Amerika yakında bitiyor. Rusya, Çin, Hindistan, Brezilya ve Güney Amerika ortak bir para birimi geliştirdiler. BRICS diye. Türkiye'de davet ediyorlar. Buyurun siz de gelin diyor. Türkiye'de muhtemelen kendi para birimini üretecek ve dünyada petrol ve doğalgaz dolar yerine yeni üretilen bu coinlerle, paralarla alınmaya başlandı mı, alınıp satılma işine başladı mı dolar tuvalet kağıdı kadar değersiz olacak. Tuvalet kağıdı kadar bütün insanlar paralarını dolara yatırıyor. Ama dolar alayım da değer, paramız değer kaybetmesin. Türk lirası gidiyor. Hele bizim bizim burada bir tanesi var. Eline üç kuruş geçse hemen gidiyor dolar alıyor. Ne oluyor? Diyor ki Türk lirası değer kaybediyor, dolar değer kaybetmez. O çok yakında görecek doların tuvalet kağıdı kadar değersiz olduğunu görecek. Dünyada bütün nimetleri Allah bu millete vermiş. Bu zaman için vermiş. Bu zaman için bu millete vermiş. Akdeniz'de hidrokarbon yatakları. Amerika'nın üretmiş olduğu kaya gazına benzer. Tereyağı gibi. Doğal gaz veya petrol sıvı. Çekersin alın, pipetle alır gibi. Ama tereyağı gibi olan hidrokarbon için ayrı bir teknoloji gerekir. üç buçuk trilyon dolar değerinde Türkiye'yi bekliyor. Hadi bakın çıkar diyor. Türkiye'nin mavi vatan bölgesinde. Karadeniz'de hidrosülfür yatakları. Bundan daha değerli, daha kıymetli, daha çok para getirecek bir teknoloji tabii ki. Hidrojen enerjisi ham maddesi. Fırat Nehri'nin Elazığ'ın batı kısmında elli bin ton altın bulundu. elli bin ton. Millet Bolu'da altın bulunacak derken Fırat Nehri'nin batı kenarında, batısında Elazığ'da elli bin ton. Dünyada en çok altın olan ülke Amerika, sekiz bin ton altını var. Almanya'nın altı bin ton. Dünyadaki bütün altın rezervlerinden daha çok altın bulundu. Evet, bu çok tehlikeli bir oyun. İnşallah işin üstünden gelebiliriz. Bolu'da Bizans ve Bizans'tan önceki devletlerin altınları bulundu. İpek Yolu projesi vesaire vesaire. Yani Türkiye'nin önü çok açık. Bazıları çok karamsar. Aman Türkiye battı gitti. Hele bir tane manyak bir tanesi var. Geliyor gidiyor, ben Türkiye'yi terk edeceğim. Aman seni bekliyor Avrupa, Amerika. Hadi git Brezilya, şuraya gideceğim, buraya. Ülke ülke araştırıyor. Ben Türkiye'yi terk edeceğim. Terk edeceğim ne olacak? Seni orada bandoyla mı karşılar geri zekalı? Yüzüne bakmazlar. Sen orada birinci değil, ikinci değil, üçüncü değil, en sonuncu var, beşinci, altıncı sınıf vatandaşsın. Köle gibi. Yani ben gideceğim ülkemden. Gittiğine gideceğim, pişman olacaksın ama iş işten geçecek. Gidersen git. Seni bu alem var. Biz otuz sene memleket hasretiyle yandık, kavrulduk. Adam Türkiye'yi terk etmek istiyormuş. Türkiye'deki imkanlar hiçbir ülkede olmayacak. Hiçbir ülkede. İmparatorluk çağına geçiyoruz.